Sevgili izleyenler, film gibi bir hırsızlık olayı gelecek şimdi ekrana. İki otomobil, yirmi iki gram altın ve beş yüz elli bin lira çalan hırsız soygun için girdiği evden ev sahibi kadının kıyafetlerini giyerek çıktı. Onun apartmandaki güvenlik kameralarını atlatmak için kılık değiştirdiği düşünülüyordu ama hırsızın bulduğu mazeret herkesi yanılttı.
Neden kadın kıyafeti giydiniz?
Sadece yaşlı bir amcanın korkmasını istemedim abi. Sıkıntı olay bu yani. Kimse korktuğum için değil. Yaşlıya saygımdan.
Duvardan balkona tırmandı. Hırsızlık için girdiği evden kadın kıyafetleriyle çıktı. Bu görüntüler Deliktaş Mahallesi'nde kaydedildi. Mahallede iki otomobilin çalınması ve bir dairenin soyulmasını araştıran ekipler hırsızın Servettin Arılık olduğunu belirledi. Arılık soyacağı daireye bahçe duvarından balkona tırmanarak girdi. Ama kendi kıyafetleriyle girdiği evden elli bin lira ve yirmi iki gram altın çaldıktan sonra ev sahibine ait kadın kıyafetlerini giyerek çıktı. Girerken kameraları fark eden Arılık'ın çıkarken tanınmamak için kadın kıyafetleri giydiği düşünülüyordu. Ama ekipler yakaladıktan sonra anlattıkları herkesi şaşırttı.
Neden kadın kıyafeti giydiniz?
Sadece yaşlı bir amcanın korkmasını istemedim abi. Sıkıntı olay bu yani. Kimse korktuğum için değil. Yaşlıya saygımdan.
Arılık'ın çaldığı iki otomobille çaldığı paraların on iki bin lirası bulunup sahiplerine iade edildi.